Celali Tuning YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Ford Courier aracımız var. Ford Courier'a multimedya sistem uygulayacağız. Her zamanki gibi en iyi yaptığımız işlerden birisi multimedya. Bu aracın bir farklılığı var. Bu aracın teybi C D'li değil. Daha önce C D'li araca uyguladığımız yedi inç ekran YouTube kanalımızda mevcut kırmızı bir Ford Courier. Bu araçta U S B'li bir teyp var. E, boş bir teyp. Ama yeni model bir araç. Biz buraya dokuz inç multimedya ekran uygulaması yapacağız. Birazdan detaylı bir şekilde izleyeceksiniz. Hemen sağ tarafta şurada videoda olacak. Bunun bir de Ford Courier Tesla modeli çıktı arkadaşlar. Yine en yeni, en güncel bir ürün bizim stoklarımızda mevcut. Düşünürseniz o üründe detaylı fotoğraf ve videosunu sizlerle paylaşabiliriz. Onu da aracınıza uygulayabiliriz. Hep birlikte yeni teybi inceleyelim. Orijinal teybi bu şekilde arkadaşlar. Ee, benim bu teypte en sevmediğim şey U S B şu ortaya yapmışlar. El değebilir, çıkabilir, bir de kötü bir görüntü. Bu alt panelimiz yine kalacak. Şuraya dokuz inç bir multimedya ekran uygulaması yapacağız. Q L E D ekran, kablosuz CarPlay, Android Auto, geri görüş kamerası, direksiyon kontrol vesaire Ford logosuyla açılacak. Orijinal söket sökete bir ürün, hiçbir şey kesip biçmiyoruz arkadaşlar. Şimdi detaylı bir şekilde montajını izleyeceksiniz. Hemen unutmadan aşağıda kanala abone ol butonu var. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız bir sonraki projemizi, bir sonraki aracımızı ilk önce siz görmüş olursunuz. Şimdiden keyifli izlemeler.
Arkadaşlar multimedya montajımızı bitirdik. Detaylı bir şekilde seyrettiniz. Şimdi hep birlikte cihazımızı tanıyalım. Bu arada aracımızın aküsü de iyi durumda değildi. beş dakika açık kaldı araç. Akü değişimi yaptık. Normalde yetmiş iki amperdir altmış takmışlar. Tekrardan yetmiş iki amper akü taktık. Yani buraya geldiğinizde gördüğümüz eksikleri de onararak sizi o şekilde gönderiyoruz. Cihazımız gayet güzel bir şekilde oturdu. Sapasağlam durdu. Bence de yakıştı, güzel oldu. E, tabi Tesla'sı da var. O da büyük, güzel duruyor. Tercih meselesi. Cihazımız açıldı. Şuradan sesimizi kısalım. dokuz inç büyüklüğünde arkadaşlar. Q L E D ekran. Sağdan soldan baktığınızda bütün açılardan aynı ışıkta görebiliyorsunuz. Uygulamalarımız burada. Burada on iki on üç adet farklı temalarımız var. Hemen şöyle gösterelim. Şu an CarPlay'e bağlanmaya çalışıyor. Biz denemesini yaptık. Bu CarPlay menümüz, kablosuz Android Auto menümüz. Buradan çıkalım. Kablosuz olduğu için hemen CarPlay'e atıyor Bluetooth'a bağlandığı anda. Şuradan mesela şöyle bir tema yapalım hemen. Aynı anda temayı değiştirebiliyorsunuz. YouTube var. Seyir esnasında YouTube'dan cihaza internet vererek video izleyebiliyorsunuz. Video diyor. Videoda ne için? Torpidoya iki adet U S B çıkarttık arkadaşlar. U S B'ler üzerinden hem müzik dinleyebilirsiniz, hem video seyredebilirsiniz, film seyredebilirsiniz. Telefon Bluetooth özelliği var arkadaşlar. Bluetooth'a bağlandığınızda hem telefon görüşmesi hem de telefonunuzdaki müziği dinleyebiliyorsunuz. Gayet akıcı, hızlı, dokunmatiği hassas bir üründür. Kenar, kenarda panel tuşlarımız var. Onlar çalışır. İşte home tuşu, kapatma tuşu.
Farları yaktığımızda kenar lambalar yanar, ekran parlaklığı kısalır arkadaşlar. Android on bir sürüme sahip bir cihaz. A H D kalitesinde gayet güzel bir geri görüş kameramız var. Görüyorsunuz. Geriye taktığımızda otomatikman devreye giriyor. Direksiyon kontrol tuşlarımız, müzik atlama, ses açma, işte mod tuşu, ses kısma tuşu vesaire hepsi orijinal söke sökete çalışır. Şöyle radyo dediğimizde burada radyomuz çıkar. Radyoyu bu şekilde yönetebiliyorsunuz. Bu kanalı beğendiniz. Buraya basılı tuttuğunuzda kanalınız orada basılı şekilde durur. Şu an müzik atlıyorum. Alt katta olduğumuz için ama tabi radyo çekmiyor otomatik aramada. Cihaz bu şekilde arkadaşlar. İlk defa bir Courier montajını sizle detaylı bir şekilde paylaştık. Gördüğünüz gibi her şey söket sökete birebir uyumluydu. Müşterimize hayırlı olsun. Saat geç oldu. Bugün çok yoğunduk. Çok da video çektik arkadaşlar. Bir dilimiz sürçtüyse affola. Telefon numaramı söylüyorum: sıfır beş yüz kırk beş beş yüz kırk kırk dört altmış beş. Bu numaradan detaylı bir şekilde bana ulaşıp bütün ürünün teknik özelliklerini, fiyat bilgisini vesaire öğrenebilirsiniz. Tüm Türkiye'ye ücretsiz kargo ile gönderimimiz mevcut. Gönderdikten sonra tabi ürünle sizi baş başa bırakmıyoruz. Telefon açıp teknik destek alabiliyorsunuz. Bulunduğunuz ildeki, şehirdeki e, bayimize sizleri yönlendiriyoruz. Orada montaj imkanı sağlıyoruz. Ya da sizin bildiğiniz bir otoelektrik ustası varsa, multimedya işi yapan varsa teknik destekte biz de bilgilerimizi paylaşıyoruz. Ürünlerimizi N on bir ve sahibinden nokta com sitelerimizden de temin edebilirsiniz arkadaşlar. Celali Tuning aratarak ürünlerimizi orada görebilirsiniz. Uygulanmış halini, teknik özelliklerini, bilgilerini hepsini okuyabilirsiniz. Ya da WhatsApp'tan bana ulaşarak bunların hepsini sorabilirsiniz. Sadece Ford Courier değil, ortalama yüz yüz elli araca yakın aracın orijinal multimedyası yedi yirmi dört stoğumuzda mevcut. Siz de aracınızın marka modelini yazarak aracınıza uygulanmış halini, fotoğrafını, videosunu izleyebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. on yıldır İstanbul Esenyurt'tayız. Gelirseniz bir saat içerisinde ücretsiz montaj imkanımız da mevcut. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizde kalın, hoşça kalın, multimedyasız kalmayın.